Gümüş fiyatlarındaki hareketlilik fiziki talebi arttırdı. Ocak ayında aylık gümüş ithalatı yirmi yedi yılın zirvesine ulaştı. Peki gümüş en çok hangi kesimden talep görüyor? Detaylar haberimizde.
Fiyatı yüzde yüz kırk altı, ithalatı ise yüzde doksan sekiz arttı. Gümüşteki yükseliş hem talebi hem de ithalatı katladı. Verilere göre iki bin yirmi altı Ocak ayında gerçekleşen aylık gümüş ithalatı bin dokuz yüz doksan dokuz yılı Mart ayından bu yana en yüksek seviyeye ulaşarak aylık bazda rekor kırdı. Ocak ayında iki yüz yetmiş üç bin üç yüz elli yedi kilogram gümüş ithalatı gerçekleşti.
Gümüş altınından daha fazla kazandıran bir emtia. Yine örf adetleri, geleneklerimizde altın çok kullanılıyor, çok talep görüyor ama gümüşe baktığımız zaman daha fazla ithalat tarafında talep gördüğünü gözlemliyoruz. Son bir yılda yüzde altmış civarında ithalat tarafında bir artış var. altı yüz seksen tondan fazla ithalat tarafında bir talep oluşumu olduğunu gözlemliyoruz. Bunun sebebi yatırımcıların artık fiziki gümüş tarafındaki talebini canlı tutması.
Gümüşün altına kıyasla daha erişilebilir olması da küçük yatırımcı talebini artırdı.
Daha önce kuyumculardan sadece altın talebine bulunan bir müşteri portföyü vardı, yatırımcı portföyü vardı. Bu artık gümüşe de kaydı. Yani kuyumcularda sadece altın sorulmuyor, gümüş de çok soruluyor. Diğer yandan bankaların talebinde de ciddi bir hareketlilik var. İthalat tarafı bu anlamda canlı tutulmaya devam ediyor.
Genelde kalan parayla mesela şey yapıyorum, altın alıyorum ama son zamanlarda en çok dikkatimizi gümüş çekti mesela. Fiyatı düşükken aldık mesela, yükseliyor bir anda. Hiç hani yerinde durmuyor zaten. Bu aralar en sonunda gümüşe yöneldik.
Öncelikli altın ama gümüşün de bu ara normal bantta seyretmediğini görüyorum. İniyor, çıkıyor. Gümüş de yatırım kaynağım şu anda. Ama daha çok altındayım ben.